Kanka military kimse gelmiyor lan galiba.
Sıfırlayamıyor musun?
Aynen beyler, atla atla, 72 kişi var.
Gidelim o zaman. Atladım.
UGX raporsuz. Artık rakip değiliz dostum, konuş.
Kanka ben biraz sinirliyim biliyorum. Bir daha beni bomba çağırmayın. Hele Ataberk
<laughs>
Öyle.
varken hiç çağırmayın beni.
Abi ben ne yaptım abi?
Küfrettirme kendine bana gece gece abi.
Oğlum arabaları inin beyler. Ya neyse arabayı alırız, loot'ta alın da.
Parmak tutuyorum sen.
Oğlum
C'ye
Watch out!
hepiniz mi C'ye atladınız?
gelmekten geçeceğiz abi.
Ben buraya gidiyorum.
Enemies ahead!
Orta C'ye gelmeyin daha.
Ataberk'e baksana bak beni nasıl teşvik ediyor bak.
Abi parmak tutarken dedim ya.
<laughs>
AFK'ydım ama ne yapayım? <clears throat>
Daha aynı deli gibi biraz böyle ufaktan dilse bilmiyorum lan, ufak biraz.
Deli. Delilendi ama. Solkay şey yapıyor de.
Solkay mı çıkıyor çatıya lavuk?
Tamam abi. Abi ben çatıya çıktım. Çatıda sinirleneceğini anladım. Aşağı indim öyle vurdum. Daha ne yapayım?
Bak. Allah Allah.
<laughs> Kanka bak adam sinirleneceğini bildin misin? Aşağı atlayıp vurmuş kanka sen. Ya
Aşağı arkadaşını bekledi. Tek başına gel inemiyordu aşağı.
promosyonunu ben yedim diyorum ya. Ne de senin der.
Abi nade fake'i verdim.
Zaten sana tamını getirdik. Promosyonunu ben yedim diyorum. Ne senin derdin ya? Nedir senin derdin?
İnşallah burada da öyle mantıklı oynarsın Ataberk.
Beyler şu an WoW. <laughs>
Abi ben oynarım.
Network'i vereme de burada ben sana nasıl güzel ediyorum istesen.
Beyler şu anda aynı takımın insanlarısınız. Birbirinizi tilt etmeniz bizim zararımıza.
I got supplies.
Şu an çok sakin bir şekilde bu lobinin anladınız mı?
Kanka bağırmazsa insanlar uyuyor evde Solkay, biliyor musun?
Neleri kapattın mı?
Kim uyuyor kanka?
Yiğit,
I got supplies.
DB'si var mı?
Gülce, ondan sonra
I got supplies.
Yiğit uyumuyor.
Sixmo.
Gülce de uyumuyor.
I got
Uyuyor,
Sixmo da uyumuyor.
supplies.
uyuyor oğlum. Uyuyorlar.
Nereden biliyor?
Sixmo harici hepsi uyuyor kanka.
Yiğit'in ben bu saatte uyuduğuna inanmıyorum.
Yok lan, kapattı bilgisayar, geçti yatağa. Bak bundan yarım saat önce yaptı bunu.
Gözlerini kapatırken orada mıydın?
I got supplies.
Lan yatağa geçti, üstünü örttü adam. Bu ne yapacak yatakta?
Kanka o 5 dakika sonra hemen gizli gizli bilgisayar açıp siteye giriyor.
Yok kapalıymış site, daha açılmamış.
Kanka adam arasanıza. Aa dur bakayım. Pochinki'de. Ha şeyde Furi'de adam var lan, Pochinki Furi'sinde. Bir kişi gördüm kanka. Baksanıza siz de.
Bunu diye gerek mi altına? Bir kişi var evet.
Ha gel girek deli gel.
Gel direkt.
Geliyorum bir saniye hemen.
Kalktı.
Parmak değiştirdim.
Ne çekti?
Ne çek deli direkt gel.
Direkt koysana. Tamam.
Evet.
Ne deniyor la bana?
Onun arabası ne abi? Ben alayım onu ya.
Bagisi var.
Tamam alacağım, benim arabam benzin yok.
Çatılardan mı bakıyor lan onlar?
Kanka bir tanesi ta en uzak 3 katlıda. 3 katlıdan ne kalacağım lan, dur. Alamadım beyler. Direkt size.
Bakarsa vururum ben ya.
Katıyı naklayacağım bakarsa.
Altına giriyorum. Gel altına girip vururuz ya hızlıca.
Girsene.
Giriyorum.
Benim bakıyorum.
Git sen de Ataberk.
Smoke'ladı çocuk bakmayacak galiba.
Geliyorum ben de.
Nak oğlum.
Helal.
Tek mi? Tek mi?
Tek galiba.
Tek tek.
Lan kilisede adam var.
Tamam.
Diğer furde. Nerede adam var?
Tamam döndüm direkt döndüm.
Şimdi kilisede. Sessiz.
Çatıda çatıda çocuk çatıda.
Tadı. Geri çıkacak, aşağı inecek.
Ne çektim ona?
Diğeri Furi'de kanka.
Tek. Ben de biraz sollar tutuyorum. Ataberk yakın durma. O da çatıda olabilir.
Aşağı eve gitti, eve gitti, eve gitti, eve gitti.
Enemies ahead!
İki katlıya girdi hatta.
Diğeri Fury'de mi Solkay?
Watch out!
Şunu finishini aldınız mı?
Evet.
Yok, finish gelmedi.
Kanka şu Furi'dekini oynasanıza beraber.
Fury'e crossluyum şu an. Çok güzel cross'um var
Yo, Furi şuraya gitti lan.
Enemies ahead!
Fury'e.
Oğlum çocuk buraya gitti galiba.
Tamam ben de arabaya binip geliyorum o zaman oraya.
Kanka
Watch out!
Lan biri şu evde beyler. Şu evde biri.
arkaya doğru.
Hangi ev?
Watch out!
Biri bu evde. Bak şurada.
Tam diğeri de en solda.
Watch out!
Diğeri de en solda.
Mavinin nakını almadık ha.
Enemies ahead!
Solda şurada.
Kilini almadık çocuğun. Reze gitmiş olabilir mi?
Mavinin yanındayım ben ya. Rezleyemez, rezleyemez.
Ben hangisinin altına gireyim? Büyüğün altına giriyorum.
O büyükteki ileriye doğru kaçmıştır ha kanka. Ben sana söyleyeyim.
Ramazan dikkat ha. Bakıyorum size komple de. Nasıl aşağı düştü. Ramazan ben de oranın infosu yoksa direkt gel Fury'e girek, Fury'e direkt vurak hepimiz.
Beyler benden ses yok zaten.
Fury'nin infosunu
Oğlum Furi'deki çıktı çıktı o sağ tarafa. Ha bak önümde, gel gel bana gel gel.
Geliyorum.
Geldim ben de Solkay'a.
Ses vermiyor şu an burada. Bu evlerden
Nerede?
Enemies ahead!
birinde. Kanka tamam.
Kanka nakın kili hala gelmedi. Nak rezli olabilirler mi?
Bomba çekti lan biri. Altta altta Solkay burada altta.
Altta almış o zaman. Oynadım kanka.
İkiler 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 ikiler.
Ya rezlemiş ama.
Tamam gel direkt gel. Nak.
Ha o altta mı amına?
Beyler bir şey soracağım. Siz oraya gittiniz niye çocuk kilini çekmediniz?
Kanka ben direkt dışarıdakini oynadım da o aşağıdaki çatıdaki nara sürünecekti, buradaki geldi oğlum.
Enemies ahead!
Görmedik biz onu.
Sonuçlar nerede bunların? Kanka boşun git drop attı.
Help!
Aha.
Katta mı?
Evet
Çatı çatı.
Watch out!
galiba.
Bekle nobody orada.
Finish'e sıkıyor evde.
Alamaz şu an değil mi?
Sessiz.
Evet alamadım. Smoke atacağım ama. Smoke atmam lazım.
Tamam atacağım bekle.
Bomba attı bana.
Help!
Aşağı mı
Ya bir tane bana.
Canıma.
atladı?
Kanka koş. Dur bekle.
Kanka bir canı var çocuğun ya.
Karşı tepe vuruyor kanka onlara. Burası GS Lorenzo diye biri.
Enemies ahead.
Headshot attım lan.
Tabii kaçmış.
Enemies ahead.
Kanka bunların nakı var şu anda. Tamam geldi kilim.
Mantar çıktı mantardan kanka.
Neresi o?
Gördüm.
Evet. Ben biraz şu öne doğru öne bakacağım.
Mantardaki çıktı mı? Aa, bir tane daha var lan mantar.
Lan ya öldü diye bıraktım çünkü canı bir
Nak mantarın oradaki.
Bir tane daha var. Tam diğeri gitti şeye. PK Pochinki'ye kafa attı diğeri. Tamam kilim de geldi.
Ha geldi kilim.
Enemies ahead. Watch out.
Burası hala fight'ta kanka.
Fight'ta fight'ta.
Bu taraf beni smokluyor.
Tamam alan hızlı mı geliyor? Aynen. Direkt ben de geçiyorum size. Ta orada oynama. Ta oyunu orada oynama. Hızlı geliyor alan. Taha.
Geçti lan geçti.
Their vehicle is smoking.
Can az lan.
Patladı. İki patladı.
Sollu koşuyorum. Baksana bana nobody.
Ben de geliyorum.
Ta oraya bakıyor zaten.
Koş.
Geldi killerim. Mermim yok beyler.
Şaka gibi.
Kulübede var hala biri. Lan bak. Ne yapıyor la o? Üstündeki alanına kol lan galiba biri.
Mermim yok. 10 mermim var amına koyayım.
Gelsene nobody. Nate attım direkt, bekle.
Atsana, ben de çektim.
Bekle, oturacağım. Bir tane daha çektim.
Şey.
Oynadım direkt.
Attım öyle.
Ağaç kısmında, ağaç kısmında o zaman.
Help!
Lan. Aa.
Öyle.
<clears throat> Direkt vurdum lan böyle. Woohoo, win.
Victory belongs to us.
Victory. Kaç kill? 15. Güzel, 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 güzel.